Kur'an'da ve Hz. Muhammed'de bulunmuştur. Yani bütün kitapların ruhu Kur'an'da, peygamberlerin ruhu Resulullah'ta toplandı.
Diğer peygamberler.
Öyleyse Kur'an Allah'ın kelamı ve Hz. Muhammed Resulü olduğunu tarik-ı evla ile kabul edin ve etmelisiniz diyor. Ondan sonra yine zaman saadeti Kur'an'dan neşet eden İslamiyet şeceredir. Efendim bunun kökü zaman saadette sabit olmakla damarları o zaman abi hayat menbalarından kuvvet ve hayat alır her tarafa inşa ettikleri gibi dal ve budakları da istikbal semasına kadar uzanan alem beşere maddi manevi semereleri yetiştiriyor. İslamiyet mazi ile istikbali kanatları altlanmış gölgelendirerek istirahat-ı umumiyeyi temin ediyor. Şimdi yine şunu diyor.
Hocam isterseniz burayı biz sayfa numarasını verelim. Meraklı dinleyicilerimiz oradan alsınlar.
Bir de şunu diyor. Evet. Mektup 11. Burada şunu diyor. İslamiyet'i kabul etmenizde diyor, size diyor zorluk yok. Yani şunu diyorlar bir de. Şimdi bir de şunu uydurdular. İslam haktır ama biz girmiyoruz dese de kurtulur. Yani peygamber yalancı değil demek yeter. Şimdi ben ona bir Arifan dergisinden bu reddiyem var. Bazı yazarlara. O reddiyemi okusunlar. Şimdi üstad onu demiyor bak. Diyor ki İslamiyet'i kabul edin hükümlerini. Size zorluk yok. Niye diyor? Ağır gelmesin diyor. Ben mealen diyeyim. Bütün dininizi terk etmenizi emretmiyor diyor. Zaten çoğu meseleler bir, itikat bir. Amentü'den beri geliyor, amentü billah, Resuller, peygamberler. Size diyor bazı şeriat hükümleri değişecek diyor. Orada şarap serbestse burada haram edildi, şudur budur. Bunlar da diyor ilaç gibi diyor. Birine yarayan ilaç öbürüne diyor zarar verir diyor. Doktor diyor herkese farklı ilaç verdiği gibi bu zaman, ahir zamanda da diyor bu reçete, İslam'ın reçetesi size yarar diyor. Dolayısıyla İslam'ı kabullenmenizde zorluk yok. Yani İslam'ı kabullenmeniz deyince şunu anlıyoruz biz. Üstad diyor ki Yahudi Hristiyan İslam'ı kabul etmekle mükelleftir. Kabul edecek ne demek? Yani doğrudur ama ben girmiyorum, ben almayayım. Onu demiyor. Diyor ki hükümleri diyor zaten size zor gelmez. Bazı fıkhi meseleler şeriatlar arasında değişir. Çoğunda zaten diyor itikatlarda kolay kabul ederse hazmetmeniz kolay olur diyor.
Yani kolay kabul edersiniz.
Evet.
Hocam devam edeceğiz.
Evet.
Kısa bir ara verdikten sonra sizi yine tekrar bir dinlenmeye alalım.
Moral FM'de Moral Kuşağı programını dinliyorsunuz.
Sevgili dinleyiciler, Moral Kuşağı biraz uzadı. Konunun ehemmiyeti dolayısıyla Cübbeli Ahmet hocamızla beraber Üstad Bediüzzaman Hazretlerinden referansla gidiyoruz. Önce Kastamonu lahikası, şu anda İşaret-i İcaz'dan gidiyoruz. Hocam nerede kalmıştık?
Hocam şimdi bir toparlama yapacak olursak, Üstad Hazretlerinin bütün bu elimde olan dokümandan anladığım kadarıyla görüşü, Fetret durumunda karanlıkta olan tebliğ ulaşmamış Hristiyanlar cennete gider diyor. Bu Eş'ari mezhebinin görüşüdür. Ehli sünnetten bir görüştür. Bir.
Doğrudur. Doğrudur.
Ama buradan bazıları neyi çıkaramaz? Genel manada tebliğ ulaşmış şu andaki efendim her türlü dinden, diyanetten haberi olan Hristiyanlar cennete girecek diye üstad bir şey demiyor. Şimdi şurada min kablike'den bima unzile min kablike, senden önce indirilene inananlar maksatlar diye bir bölüm açmış. Efendim 15. Bir üstündeki mektupta o. Bakın ne diyor. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam İşaretül İcaz 78-80.
Hocam bu işaret-i icazdaki
Resulullah Efendimiz Resul'dür diyor. İkinci madde ekmelür Resul'dür. Peygamberlerin en mükemmelidir. 3. Hatemül Enbiya'dır. Peygamberlerin sonuncusudur. 4. Risaleti ammedir. Bu amme çok mühim. Yani herkese geneldir. Herkesin ona inanması gerekiyor.
bütün insanlık.
Bütün insanlığa şamildir. Birisi diyemez ki ben kendim peygamberime inanmakla kalırım diyemez. Bununki geneldir. Hepsi inanmak zorunda kaldı. 5. Çok dikkat. Onun şeriatı sair şeriatlerin mehasinini cem ile geçmiş bütün şeriatların güzelliklerini içinde topladığı için onların nasihidir.
Onlara
Hepsini hükmünü kaldırmıştır diyor. Nasih hükmünü kaldırmıştır. Şimdi üstad geçmiş şeriatlar mensuhtur diyor. İslam nasihtir, geçmiş şeriatlar mensuhtur. Yani onlarla amel bugün ameli salih kategorisine de girmez. Sadece amel edilecek kitap yürürlükte Hazreti Kur'an'dır diye beyan ediyor.
şeriat-i İslamiye.
Hal böyleyken, onun beyanı bu noktadayken genel manada tebliğ ulaşan Hristiyanların cennete gireceği diye bir şey hiçbir yerde söz konusu olmamış. Üstadın bunu diyenlerden de bizar olduğunu düşünüyorum.
Hocam bir de İsa Aleyhisselam meselesi var. İsa Aleyhisselam'ın yeryüzünde inme meselesi.
Şimdi onu ben duyuyordum. İşte hep bu duymalarla şimdi buldum. Duyuyordum ki İsa Aleyhisselam'ın ruhaniyetiyle hakim olacak falan. Halbuki İsa Aleyhisselam'ın
Mektubat da hocam.
bak yine şuradan mektubattan diyor. Ahir zamanda Hazreti İsa Aleyhisselam Deccal'ı öldürdükten sonra insanlar ekseriyetle dini hakka girerler. Halbuki rivayetlerde gelmiştir ki yeryüzünde Allah diyenler bulundukça kıyamet kopmaz. Şimdi sonra nasıl küfre dönecek herkes birden kıyamete yakın? O soruya cevap veriyor. Hadisi sahihte rivayet edilen Hazreti İsa Aleyhisselam geleceğini ve şeriat-ı İslamiye ile amel edeceğini. Bak şimdi İsa Aleyhisselam gelecek de Hristiyanlık tasaffi edecekteki kastı ne? Kastı İsa Aleyhisselam İslam'la amel edecek diyor.
Evet.
Bak dikkat edin. Deccal'ı öldürecek. Bunu diyor imanı zayıf olanlar istibat ediyor. Uzak görüyorlar bunu. Halbuki diyor hakikatini anlatırsak istibat yeri kalmaz. Çünkü diyor Süfyan ve Mehdi hakkındaki hadislerin ifade ettikleri mana budur ki bu diyor hadisler sahihtir diyor.
Evet.
Süfyani çıkacak, Mehdi çıkacak, İsa Aleyhisselam çıkacak. Bunların diyor Süfyan namında işte müthiş bir şahıs çıkacak, İslam'ı tahribe çalışacak. O da Ehl-i Beyt-i Nebevi'den diyor bakın Âli Muhammed Mehdi isminde. Bak ismi Muhammed Mehdi bizzat Nurani çıkacak, Süfyan'ı işte helak edecek, onları anlatıyor. Ondan sonra hadisteki rivayetlerin hak olduğunu söylüyor.
Bu hadislerdeki rivayet.
Şurası çok önemli.
Şimdi Hz. İsa Aleyhisselam şahsiyeti maneviyesine ibaret hakiki İsevilik dini zuhur edecek. Yani rahmet ilahiyenin semasından nüzul edecek. Halihazır Hristiyanlık dini o hakikate karşı tasaffi edecek. Şimdi ne demek? Şu andaki Hristiyanlık hurufattan, tarifattan sıyrılacak. Bütün bu üç teslisten, velediyetten, çocuk itikatlarından sıyrılacak. Hakika İslamiye ile birleşecek diyor. Şimdi bu omuz omuza gelecek lafında sanki farklılık vardı gibi görünüyor ya, bu sözüyle birlikte okuduğun zaman bir olacak diyor. Manen Hristiyan birine İslamiyet'e inkılap edecek diyor.
Yani Hristiyan
Ne demek bu? Sözleri işte uzun cümleler olduğundan millet bazen yanlış anlayabiliyor. Burada diyor ki bu İslam'a dönüşecek. Yani bu demek ki Hristiyanlık diye bir şey kalmayacak, İslam kalacak. Kur'an'a itikad ederek.
bitti olay.
Ya İsevilik şahsı manevisi tabi. İsevilik tabi olacak, İslamiyet metbu makamında kalacak. İslam'a uyulacak, o ona tabi olacak. Zaten Hazreti Mehdi'nin cemaat olacak, Hazreti Mehdi imam olacak zaten.
Evet.
Hadislerde. Dini hak bu iltihak neticesinde azim bir kuvvet bulacak.
Kuvvet kazanır.
Yani tek din İslam zaten. Bunlar çok önemli. Dinsizlik cereyanına karşı işte ayrı ayrı iken, mağlup iken şimdi İslam çerçevesinde birleşince diyor galebe edecek. Efendim bunu anlatıyor. Ondan sonra yine burada gördüm. Diyor ki cesediyle Beşer sure mesela diyor ki madem haber gelmiştir İsa Aleyhisselam bizzat inecek.
İsa Aleyhisselam bizzat inecek mi diyor.
Diyor ki cismi beşerisiyle dikkat. Efendim alem-i semavatta cismi beşerisiyle bulunan, yani insan şekliyle bulunan şahs-ı İsa Aleyhisselam, bak bu itikat işte ehl-i sünnettir.
Kur'an'ın
Kur'an'ın beyanıdır, hadislerin beyanıdır. O Abdullah'ın merakıyla, ruhuyla, muhuyla değil. Üstad hakkında da bu iftira da var. Mesela şimdi bunu çözüyor bu söz. Cismi beşerisiyle diyor, dini hak cereyanının başına geçecek. Efendim muhbir-i sadık ki haber verdi. Madem haber vermiş haktır. Madem kadiri ki Resulullah doğru haber veren zat haber verdi, vaat etti, elbette yapacaktır.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Hatta ondan sonra diyor melekleri diyor Dihye suretinde gönderiyor. Ondan sonra evliyanın çoklarının ervahları, velilerin ruhları diyor, misali alemdeki cesediyle temessül ediyor. Hala görünüyorlar, harplerde yardım ediyorlar. Bu da bizim ehl-i sünnet itikadımız, tarikat itikadımız.
Tabi.
Bunların hepsi var. İsa Aleyhisselam'a da böyle bir şey vermesinden niye istibad edilsin? Hatta diyor ki değil diyor yani semai dünyada cesediyle bulunan ve hayatta olan Hazreti İsa alem-i ahiretin en uzak köşesine gitseydi bile. Bak şimdi diyor dünyada cesediyle hayatta olan zat.
Bu
Velev ki farz etsek bile diyor. Yani ahiretten uzağına gitse, hakikaten ölseydi bile Allah yine onu diriltemez miydi diyor.
niçin ama?
He. Yani işte İslam'a hakim etmesi için.
Evet, güzel.
Hakikaten ölseydi yine şöyle bir netice azime için ona yeniden ceset giydirip dünyaya göndermek o hakimin hikmetinden uzak değildi. Belki onun hikmeti öyle iktizatı vaat etmiş, vaat ettiği için elbette gönderecek. Ama şunu anlatıyor. Yani şu anda semai dünyada cesediyle bulunan ve hayatta olan. İşte ehl-i sünnet itikadıdır. Kendi görüşü de üstadın budur.
En son cümlede önemli bir nokta var.
Hazreti İsa geldiği vakit herkes onun hakiki İsa olduğunu bilmek lazım değildir. Onun mukarreb ve havası nur imanla onu tanır. Yoksa bedahat derecesinde herkes onu tanımayacaktır. Yani herkesin onu bilmese de o gelip İslam'a hakim edecek, vazifesini tebliğ edecek, yapacak. Ama benim anladığım, kesin anladığım hayatta olduğu, cesediyle sağ olduğu itikadındadır. Üstad Hazretleri'nin bu görüşü de bu şekilde.
Hocam bir de herhalde üstadın bu tarikata bakışıyla ilgili inşallah ileriki bir programa şimdiden sizden söz alalım.
İnşallah burada da var.
İnşallah.
Bir görüşü var. Merkez-i Hilafet İstanbul'u 550 sene bütün alemi Hristiyaniyenin karşısında, bak Hristiyanlığa karşı muhafaza eden diyor. Efendim İstanbul'da 500 yerde fışkıran envar, o Merkez İslam ehli imanın mühim nokta istinadı camilerin arkalarındaki tekkelerde Allah Allah diyenlerin iman güçleri diyor.
Hocam bu bahis de mektubatın. Evet.
Efendim cuşu kuruşlarıdır diyor. Tarikatler bunlara vasıtadır diyor. Efendim onun için kutsi bir rabıta olan kuvvetin inkişafına vasıta tarikatlar olduğu gibi alemi küfrün ve siyaseti Hristiyaniyetin, Hristiyan siyasetinin